Kadınlardan ilk Müslüman olanlar. İbni İshak'ın verdiği listeye göre 10 kadın sahabi henüz Erkam'ın evine girmeden önce Müslüman olmuştur. Resulullah'ın eşi Hadice Hazreti Huveylid, Fatma Benete, El-Hattab, Esma Benete, Ebi Bekr Ayşe Bente, Ebi Bekr Esma Bente, Selame, Esma Bente, Umeys, Esma Bente El-Muhallel, Fükeyhe Bente Ettat, Yesar, Remle Bente, Ebi Avf, Umeyd Bent. Halef ilk Müslüman kadınlar olarak zikredilmiştir. Bunların çoğu eşleriyle beraber Müslüman olmuştur. İbn Abbas isnatlı bir rivayette de 40 erkek ve 10 küsur kadının Darul Erkam'da Resulullah'la toplandıklarından bahsedilmiştir. Farklı kaynaklarda değişik isimlerden de bahsedilmiştir. Örneğin Resulullah'ın halası Erva'nın erken dönemde Müslüman olduğuna yukarıda değinmiştik. Onun yakınları arasında dadısı Ümmü Eymen, Safiye Benete, Abdülmuttalib'in mevlası Selma, kuzenlerinden Hatice Benete, El-Husayn Hazreti El-Haris, onun kardeşi Hint, diğer akrabalarından Ümmü Rimse Benete, Amr Hazreti Hişam Abde Benet, El-Haris Hind Bent, Usase bin Abbad bin El-Muttalib, Ümmü Mistah Benanet, Ebu Ruhm, Erva Benete, Kurayz da ilk müminler arasındadır. Ayrıca Rukayka Benet, Ebu Sayfi'nin ismi de zikredilmiştir. Abdülmuttalib'in kız kardeşi olan Rukayka'nın ondan büyük olduğu iddia edilmiştir. Bu rivayet doğru ise nübüvvet başladığı zaman onun en az 150 yaşlarında olması gerekir. Ancak bu iddia ihtimal dışıdır. Resulullah'ın amcası Abbas bin Abdullah'ın eşi Lübabe Benete, El-Haris, Ümmü Fadl de ilk Müslümanlar arasında gösterilmiştir. Hatta Hazreti Hatice'den sonra ikinci sırada İslam'ı kabul ettiği ileri sürülmüştür. Ancak bu iddia ihtiyatla karşılanmalıdır. Zira Abbas geç Müslüman olduğu için bu problem eşinin çok erken dönemde İslam'ı kabul ettiği iddiasıyla giderilmişe benziyor. Abbas'ın Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olduğunu ve günümüze gelen yazılı kaynakların onun nesli olan Abbasi hanedanı zamanında metinleştiğini hatırlatalım. Ümmü Fadıl Resulullah'ın aynı zamanda eşi Meymune'nin kardeşidir. Abbas Müslüman olup Medine'ye yerleşince Resulullah bazen yengesini ziyaret edip evinde öğlen uykusuna yatmıştır. Cafer bin Ebi Talib'in eşi Esma Benete. Umeys de yine Darul Erkam'dan önce Müslüman olan isimlerdendir. Eşiyle birlikte Habeşistan'a hicret eden Esma, burada Abdullah, Muhammed ve Avn olmak üzere 3 çocuk dünyaya getirmiştir. Esma'nın kardeşi Selma da ilk Müslüman olan kadınlardandır. Aynı zamanda Resulullah'ın amcası Hamza bin Abdülmuttalib'le evliydi. Hazreti Ömer'in kabilesi Adyoğullarından Şifa Bente. Abdullah da ilk mümin kadınlardan birisidir. Asıl adının Leyla olduğu ve doktorluk yaptığı için Şifa ismiyle anıldığı iddia edilmiştir.
Yardımseverliği ve güzel ahlakıyla tanınan Şifa, İslam'ı seçtikten sonra müşriklerin eziyetlerine maruz kalmıştır. Ayrıca Hazreti Ömer'in kız kardeşi Fatıma BNT. Hattab da Darul Erkam'dan önce Müslüman olan kadınlardandır. Keza Remle BNT. Ebi Avf bin Subeyre de yine Erkam'ın evinden önce Müslüman olan isimler arasındadır. Değişik kabilelere mensup birçok kadın sahabi daha bulunmaktadır. Harmele BNT, ABD bin El-Esved, Şurahbil bin Hasene'nin annesi Hasene, köle kökenli Zinnira ve Lübeyne de ilk Müslüman olan sahabe kadınları arasında yer almaktadır. Ümmü Şerik künyesiyle tanınan Uzeyye de ilk Müslümanlardan birisidir. İddiaya göre Devs kabilesinden olup Benu Amir'den birisiyle evliydi. Eşi Ebül Akr'ın da Devs kabilesinden olduğu ve Mekke'de ikamet ettiği söylenir. Birçok farklı ismin daha İslam'ın erken döneminde Müslüman olduğunu ve bunların önemli bir kısmının eşleriyle beraber Habeşistan'a hicret ettiklerini hatırlatalım. Asıl adı Remle olan Ebu Süfyan'ın kızı Ümmü Habibe, eşi Ubeydullah bin Cahş ile buraya hicret eden ilk müminlerden birisidir. Benu Abdüşşems'ten Halid bin Said'in eşi Hümeyne, onun kızı Ümmü Halid'in, Eme, ayrıca Ümmü Külsum ve Umame de bu kabileden hicret eden isimlerdir. Risaletin 5. yılından sonra Habeşistan'a hicret başlayınca buraya eşleriyle beraber giden birçok aile bulunmaktadır. Benu Mahzum'dan Ebu Seleme bin Abdülesed bin Hilal ile eşi Ümmü Seleme BNT, Ebi Ümeyye, Amir bin Rebi'a ile eşi Leyla BNT, Ebi Hasme, Amr bin Said ile eşi Fatıma BNT, Safvan, Ebu Huzeyfe ile eşi Sehle BNT, Sehle, Kays bin Abdullah ile eşi Bereke BNT, Yesar, Said bin el-As'ın mevlası olduğu söylenen Muaykib bin Ebi Fatıma, Haris bin Halid ile eşi Rayta BNT, Haris, Şemmas bin Osman ile eşi Ümmü Habib, Ayyaş, İyaş bin Ebi Rebi'a ile eşi İbnetu Seleme BNT, Muharrebe, Sekran bin Amr ile eşi Sevde BNT, Zema, Sekran'ın kardeşi Süleyt bin Amr ile eşi Fatıma BNT, Alkame ve birçok isim daha ailece Habeşistan'a hicret eden ilk Müslümanlardır. Ma'mur bin el-Haris ile Süfyan bin Ma'mur eşleri ve çocukları ile beraber hicret etmişlerdir. Her iki ailenin ikişer çocuğu olduğu, Ma'mer'in iki çocuğu Hatip ve Hattab'ın burada vefat ettiği bildirilmiştir. Süfyan bin Ma'mer'in eşinin adı Hasene olarak anılırken çocuklarının Cünade ve Cabir olduğu iddia edilmiştir. Yapılacak daha detaylı araştırma ile beraber sayıyı artırmak mümkündür.